Şimdi okuyacağım yer gençlik rehberinden bizlerle alakalı. Yani gençlerle alakalı. Huzeyfe ile biz herhalde 1,5-2 hafta oldu tanışalı. Maşallah var yani, dava adamı. Kaç tane kart dağıttın lan? İçeride anlattıklarını anlat bakayım bana.
Bayağı 100 tane falan.
Kime veriyorsun kartları? Kızlara mı veriyorsun?
Yok.
Kimlere veriyorsun?
Kızlara da veriyor mu şimdi ya?
Yaşıtlarım benden büyük.
Ne diyorsun diyelim verirken? Çaya mı davet ediyorsun? Ne diyorsun canım?
Sizi de bekleriz.
Nereye bekliyoruz? Yani bir şeyler anlatıyor musun? Sadece kart mı veriyorsun?
Ya veriyorum abi, burada nerede olduğu, telefon numarası, hesaplar yazıyor. Seni de bekliyorum.
Çok güzel. Neden bunu yapıyorsun Huzeyfe? Neden insanları buraya çağırıyorsun? Sen de mi bilmiyorsun?
Sevdiğim için.
Sevdiğin için. Çok güzel. Arkadaşlar bakın, böyle içimizdeki günahsız kardeşlerimiz, biz şimdi çok günaha batmış insanlar olarak, estağfurullah mı? Oğlum senin günahın var ya, hepimizin toplasak yine Allah'ın versin iyisi, konuşma. Beni anlattırma. Bak yorumları okurum ha Instagram'daki, ona göre, tamam mı? Beni konuşturtma Mert. Neyse, içimizdeki bizim gibi kalbi böyle günahlardan katılaşmış insanlar cami, mescit veya bu tarz yerlerde, Allah'ın konuşulduğu yerlerde bazen kalplerindeki o günahların nedeninden dolayı böyle buranın maneviyatını, caminin maneviyatını hissedemiyorlar. Ama Huzeyfe gibi daha günahı olmayan, yani akıl baliğ olmamış, imtihanda böyle sunulmamış kardeşlerimiz buranın maneviyatını gerçek manada kalplerinde hissedebiliyorlar. Diyelim bizim 2 senedir bizim buraya devamlı olarak gelip giden ama bu hafta olmayan, diyelim kimler var? Ömer'le Ubey'imiz var. Ya çocuk 10 yaşında, 9 yaşında, 2 senedir biz tanışıyoruz, 2 senedir buraya geliyor. Derslere geliyor, hafta içi geliyor. Bu çocuğu buraya getiren ne? Yaşıtların olması mı? Hayır. Yaşıtları da yok. Buradaki o manevi lezzeti onların ruhları, Osman'ın ruhu bizden daha fazla hissediyor. Bak neden buraya davet ediyorsun diyorum. Bir nedeni yok. Anladın mı Muhammed? Neden? Kalbi daha bizim gibi günahlara batmamış, ruhu günahlara batmamış. Kardeşlerimizin günahı yok, ruhları temiz, bizden daha fazla anlayabilirler. Devam ediyorum. Şimdi ne anlatacağız, ne konuşacağız bugün? Bediüzzaman sizin ve bizim yaşımızdaki gençleri günahlardan biraz olsun böyle geriye çekmek için, dizginlemek için Gençlik Rehberinde 5. mesele diye Asa-yı Musa'nın içerisinde de var. 5. mesele diye bir sayfalık bir yer yazmış. Gençlik Rehberinde izah edildiği gibi. Beyler bakın şimdi bir çıkarım yapacağız. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi. Yazdan sonra güzün ve kışın gelmesi. Gündüzden sonra akşam ve gecenin değişmesi kesinliğinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Muhammed hangi örnekleri verdi?
Yaz güzel ve kışa yer vermesi.
Yazdan sonra güzün ve kışın gelmesi, gündüzden sonra Akşam ve gecenin olması kesinliğinde. Var mı bu söylediklerime itiraz eden, abi gündüzden sonra akşam ve gece gelmez diye? Demek ki biraz sonra benim bahsedeceğim gerçeklik de itiraz edilebilecek bir gerçeklik değil. Bakın, gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliği iffetle, hayırlara, hayrata, Allah'ın bizim için belirlediği istikamet dairesinde sarf etsek, yani Allah'ın helal kıldığı yolda şu anki biz yaşımızı, Seyit abi artık gençlikten çıkıyor, kullansak bu gençliği, bu arada yüzünüze tükürdüm, hakkınızı helal edin. Kullansak, sarf etsek onunla ebedi, baki bir gençliği kazanacağımızı bütün semavi fermanlar müjde ediyor. Eğer gençliğimizi safahate sarf etsek, yani böyle karılı kızlı eğlencelere veya Allah'ın helal kılmadığı tarzda yollara sarf etsek, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir cinayet, adam sinirlendim, çektim silah, kanka isim neydi? Süleyman'ın kafaya tık bir tane gönderdim. Süleyman pert. Kaç saniye içerisinde öldü? 2 saniye belki, değil mi? Çektim, vurdum. Cezası milyonlar dakika bana hapis cezasını çektiriyor muyunuz? Çektiriyor değil mi? Aynen öyle de. Gayri meşru dairedeki gençlik keyifleri, bize Allah'ın haram kıldığı dairedeki <laughs> aldığımız lezzetler, ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden ve günahlardan ve dünyevi cezalarından. Evet, bunlar da var. Fakat başka aynı o lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler, yani üzüntüler olduğunu aklı başında her genç tecrübeyle tasdik eder. Bak Bediüzzaman diyor ki gençken işlediğiniz günahlarda kabirde azap göreceksiniz belki o işlediğiniz günah yüzünden. Ahirette kötü muamele, belki cehennem, evet. Ama diyor ki dünyada dahi işlediğiniz o günahın cezasını çekiyorsunuz. Nasıl? Mesela haram sevmekte. Yani haram sevmek derken ne olabilir Ali? Evet. Haram sevmek ne olabilir Hakan Hocam?
Abi evlilik dışındaki her türlü ilişki.
Evlilik türü dışındaki her türlü ilişki. Çok güzel, nikahsız ilişkiler. Hocam yine giriş yaptım. Mesela haram sevmekte Erdem. Şimdi kız güzel olabilir. Tipi tipine, huyu huyuna, göz renginiz de uyuşuyor olabilir. Fakat kardeşim, eğer Allah benim için karşındakiyle aramda Allah'ın dilediği gibi, istediği gibi bir nikah akdi yoksa benim için karşıdaki ne oluyor?
Haram. Bak lamı, cimi, elif bağısı hiçbir şey yok bu işin. Karşındaki eğer senin Allah'ın helal kıldığı dairedeki akraban, ailenden birisi değilse ve ikiniz de ergenlik çağının üzerinde iseniz Allah'ın belirlediği ölçülerle siz birbirinizle aranızda bir nikah akdi gerçekleşebiliyorsa, yani böyle bir şey mümkünse siz iki yabancısınız demektir arkadaşlar. Karşındakinden etkileniyorsun, gençsin, sen de heyecanlısın, kanın deli akıyor. Hüseyin hocam sen daha iyi bilirsin bu durumları. Şimdi böyle bir heyecan var, enerji var. Fakat bakın dikkat edin. Biz bunu Allah'ın bize belirlediği çizginin dışarısında kullanırsak, mesela haram bir aşkta, yani nikahımız olmadan bir yabancıyla bir beraberlik, günümüzde onu kız arkadaşı diye masumlaştırdılar ne yazık ki. Değil mi? Kız arkadaşı ne olacak? Erkek arkadaşım. Yani kızı tanıştırırken erkek arkadaşım diyor da kız arkadaşım diyor. Yani bilse Resulullah nasıl hadisler söylemiş. Ama tabii biz de onlar için kötü gözle bakmayacağız. O hatayı da sakın düşmeyelim. Şimdi aramızda sevgilisi olan yok mu? <laughs> Gözünüzü seveyim. Şimdi hepimiz gömüyoruz da yok mu yani burada sevgilisi olan? Kız arkadaşı olan. Dur ya, çocuğu karıştırma. Herkes kendine bakıyor şimdi. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi ve karşılık görmemek gibi çok arızalar ile o küçük lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Bal, tamam mı? Ama içine iki tane böyle damlatmışlar zehir. Seni bitirecek yani, o kadar tesirli. Şimdi balı attın ağzına, hakikaten de tadı güzel. Ağzına da tatlı geldi, tamam mı? Fakat zehirli olduğu için biraz sonra ne olacak Sercan? O bal seni götürecek. Aynı o bal gibi. Tamam, kız var, manita duruyor, kız arkadaşı var. Gerçekten iyi bir şey değil mi? İyi bir şeymiş gibi, tatlı bir şeymiş gibi bize gözüküyordu. Ama ne gibi? Aynı o zehirli bir bal gibi. Arkadaşlar içten içe bizi götürüyor. Mesela dedik haram sevmekte bir kıskançlık elemi, bir mukabele görmemek elemi. Yani bugün neden Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, Azer Bülbül neden bizim Mücahit ve birçok genç kitlenin idol adamı sabahlara kadar dinliyorlar?
Azer Bülbül.
Onlar onları dinleten ne? Batsın bu dünya şarkısını bir insan neden dinler?
Of be.
Batsın bu dünya lan. Niye oğlum? Niye batsın? Biz yaşamıyoruz bu dünyada. Yaşıyoruz. Bak ne dinletir? Mukabele görmemek veya terk edilmek. Ya bir insan kendini neden Müslüm Gürses dinlerken jiletler ki? Ulan niye jiletliyorsun kendini oğlum? Ne arkadaş? Olayın altına in. Ne vardır? Kavuşamadığı bir kız vardır. Değil mi? Yani o böyle Mücahit abi gibi delikanlıları ellerinde çiçekle sokakta gezdiren şey nedir işte? O haram aşktır abi. Haram aşk. Adama bakıyorsun izbandut gibi adam, çok delikanlı adam. Kızı bir görüyor, kedi yedi. Ne bunu yapan? Haram aşk. Gençler intihar etme. Bakın neden gençler intihar ediyor? Ulan adam kendi göğsüne pompalıyı dayayıp çat diye sıkabilir mi lan?
Pompalı bu ya, pompalı ya.
16-17 yaşındaki gence bunu yaptıran ne?
Parası yok, telefonu yok, o mu? Ne? Haram aşk. Anladınız mı? Neden tehlikesi var? Abi biz birbirimize kavuşuyoruz, bir sıkıntımız yok. Ayrılmayacağız, o zaman beni bağlamaz mı? Hayır arkadaş. Hepimizi bağlıyor. Allah onay verdiyse sıkıntı yok. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de vela tekrabu zina dediyse hocam, zinaya yaklaşmayın diyor arkadaşlar. Bakın yapmayın da değil. Vela tekrabu zina, zinaya yaklaşmayın. Önünü kapatmış. Anladık mı? Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi, firak elemi ve karşılık görmemek gibi çok arızalarıyla o küçük lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Ve o gençliğin suistimaliyle, yani bizim gençliğimizi kötü yolda, yanlış yerde kullanmamız ile gelen hastalıkla hastanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere kalp ve ruhun, arkadaşlar bedenimizi doyurmak için günde en azından 2-3 öğün ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz, su içiyoruz. Aynen bunun gibi nasıl bedenimizin gıdaya ihtiyacı var, bizim ruhumuzun da gıdaya ihtiyacı var. Ruhumuzun gıdası ne? Çiğ köfte. Manevi, namaz gibi, dua gibi. Bak müzik diyenler var diyelim değil mi? Bize öyle öğretmiyorlar mı? Ruhumuzun gıdası müzik. Ulan ruhun gıdası müzik olsa çocuk kendi göğsüne pompalıyla sıkar mı lan? Veya ruhun gıdası müzik olsa, ruhun gıdası müzik olsa bu Suriye'deki, bu Avrupa'daki zalimler, madem ruhumuza müzik iyi geliyor, müziğin kralı orada yok mu Avrupa'da? Milyonlar konserlere gidiyorlar. Var mı? Hayata dair bir faaliyet var mı? İman gibi bir işlevi var mı? İnsanlığa müziğin nereden ne faydası olmuş? Biraz kültür seviyesi yukarıda olsa birkaç örnek vereceğim de işte We Are The World okuyor Michael Jackson. Bilmem kaç tane şeyle. Siz biliyorsunuzdur. Anadolu Lisesi biraz belki benim seviyeye yakın. Neyse tamam şey yapmayayım. Yani en fazla toplanır 3 tane sanatçı bir yardım organizasyonu diye çıkarlar, şarkı söylerler. 3 milyon lira para toplanır, anca Suriye'ye yollanır. Müziğin ne işlevi var hayatta? Kaç tane savaş bitirmiş? Kaç tane insanın karnını doyurmuş? Kaç tane insanı cehennem ateşinden kurtarmış? Duydunuz mu hiç böyle bir şey? Ulan var ya bir müzik dinledim camiye gidesim geldi. Hatta Kur'an-ı Kerim'deki ayette diyor ki bir fırsat daha Allah'tan istiyorlar. Bizi bir kere daha yolla dünyaya. Bir fırsat daha ver. Hakikaten doğru söylemiş. Bir daha mı gelecek? Vallahi gelemeyecek. Eğer böyle yaşarsa dünyaya bir daha gelemeyecek. Saç bakalım biraları, paraları. Kabirde seni kim karşılayacak arkadaşlar? Sana kabirden cennet manzaraları mı açılacak? Toprağa ilk gömüldüğün andan itibaren o yalnızlık. En sevdiklerin, hani annen, baban, kardeşin öldüğün zaman eğer sağlarsa en sevdiklerinin bir saat sonra yanında yok. Seni o toprağın altına terk edecekler. Gençler, ölüm genç yaşlı dinlemiyor. Her gün 350 bin insan ölüyor. İstatistik bir rakam. Allah her gün Isparta nüfusundan fazlasını toprağın altına gömüyor. Her gün Isparta nüfusundan yine 300 bin fazlasını tekrardan hayata getiriyor. Ve Azrail gelip bakıyor mu? Kanka senin isim ne?
Furkan. Bu Furkan çok yakışıklı. Ulan manitayı da 2 senedir kovalıyordu, yeni ayarladı. Bu sınavdan da güzel aldı. Bu çocuğun önünde çok güzel bir gelecek var. Ben bu Furkan'ı götürmeyeyim diyor mu Azrail? Kaç yaşındasın? 17 yaşında binlerce insan ölüyor mu arkadaşlar? 16 yaşında ölüyor. Hatta anasının karnında can gelip daha dünyaya gelmeden ölenler var mı? Var. Demek ki Azrail genç, yaşlı, çoluk çocuk, yaşlı, ihtiyar dinlemiyor. Sırası geleni alıp götürüyor. Düşünsene, haramdasın, zina yaparken ölüyorsun. İnsanlar zina yaparken ölüyor. Veya diyelim iddia. Şu anki gençler arasında çok yaygın değil mi? Yaygın değil mi? Normal bir şeymiş gibi geliyor. Normal ya, iddia oynuyoruz abi, oyun ya. Halbuki biliyoruz ki kumar haram. Büyük günahlardan. Veya yine size fazla girmeyeceğim faiz konusunda. Faiz. Bak diyelim, bakın etrafınıza, ailelerinize. Ailelerimiz faiz alıp faiz veriyorlar. Allah ayette diyor ki Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır diyor faiz için. Bizim haberimiz yok bu olaydan. Ne faiz günah mı ya? Vallahi abi haberim yoktu. Bak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır. Bizdeki sıkıntı ne biliyor musunuz gençler? Bizi ilgilendiren kısım şu süs var ya. Bizim kutsalımız bu. Karton. Şu içerik bizde yok. Bak samimi olarak el kaldıralım. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona Arapça ve tefsir veya meal okuyup baştan sona bitiren kaç kişiyiz? El kaldırın abi. Samimi olarak. Kaldırın, şey olmaz.
Yarım yamalak.
Arapça, Türkçe ve tefsir, meal de olabilir. Meal de olabilir. Bak bir ilahiyatçılar siz indirin de acaba biz kaldırmayın.
Yarım yamalak.
Bak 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 duruma bak. Ben size ciddi olarak söylüyorum. Düşünsene, ben diyorum ki Allah'ım senin kitabına iman ettim. Resulullah'ına iman ettim. 20 yaşına gelmişim. 5 senedir aklım her şeye çalışıyor. Fikrim her şeye çalışıyor. Merak bile etmemişim. Allah bana ne yollamış. Ama Kur'an-ı Kerim nerede bizim diyelim evlerimizde hep? En güzellerde. Böyle üstüne sararız tülbentler, ne bileyim Türk bayrağı falan filan, yukarıdan aşağı inmez. Diyelim Kur'an-ı Kerim şurada bel aşağısına insin, iç savaş çıkar evde, nasıl aşağı iner lan o Kur'an? Ama insanlarımız açıp bakmıyorlar. Acaba Allah bana ne demiş? Furkan düşünsene, 2 senedir kovaladığın kız sana mektup yollamış kanka. 2 senedir hayallerinde. Mektup yollamış. Alıyorsun, kızdan mektup geldi. Alıyorsun mektubu, duvara yapıştırıyorsun. Yıllarca o duvara hep bakıyorsun. Ulan bu benim sevdiğim kızdan geldi falan. Birisi gelip dese oğlum sen bunun içini hiç açmadın mı lan? Açmadım desen ne muamelesi yapar sana? Ezik değil baba, sen çok terbiyeli bir çocuksun. Salak muamelesi yapar Furkan. Der oğlum sen nereden ergenliği sen nerede yaptın oğlum der ya. Ne oğlum bu? İçini açıp bakmadın mı? Aynen onun gibi. Düşün ya, kızı bıraktım baba. Bak başbakanı, bak herkesi bıraktım. Allah'tan bana özel yazılmış bir kitap. İçinde ne yazdığını dahi merak etmiyorum. Ama lafa gelince ne diyoruz kanka? Müslümanız elhamdülillah. Bir koyun eli buradan, eli arkadan çıkıyor böyle. Elhamdülillah diyor adam, burada el çıkacak arkadan. Bizim olayımız ne biliyor musunuz? Bizde imanda sıkıntı var. Hani sizi sıkmak istemiyorum. Eskiler devamlı örneklerime alışık ama. Kanka Furkan şurada bir kazan var, tamam mı? Böyle 2 metreye 2 metre. İçine de suyu doldurdular böyle. Bizim omuzlara, göğüslere geliyor. Aşağıdan odunu verdiler. Cayır cayır su fokurdamaya başladı. Koca kazan. Sıcağından duramıyoruz. Herkes kenarlara çekildi. İçeriye 4 tane keleşli 2 metrelik adam girdi. Böyle keleşi çapraz tutmuşlar, takım elbise. Dediler ki ayağa kalkanı kazan içine atacağız.
Senin ismin neydi canım? Melih de atarlı, tamam mı? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan diye fırladı ayağa kalkarken Melih'in kafadan adam şöyle tuttu. Kaldırdı gözünün önünde. Melih'i o kaynar suyun içine bıraktı. Melih karşında cayır cayır etleri böyle yanmaya erimeye başladı. Furkancığım her akıl sahibi ne yapar? Oturduğu yerde durur değil mi? Yani abi der gözünü seveyim bulaşmayın bana. Hatta der ki beni öldürecekseniz kafama sıkın ama der şu kazanın içine atmayın. Şimdi bak biz diyoruz ki Melih, Allah'ım sen varsın iman ettik. Cennetine iman ettik. Cehennemine iman ettik. Bak cehennemine iman ettik. Ama bak o adamların korkusundan yerinden kalkamayan bizler elimizi harama uzattığımız zaman korku geliyor mu bize? Halbuki Allah diyor yakacağım. Yakacağım diyor. Bak ayet namaz kılmayanlar için neden cehennemdesiniz? Biz namaz kılanlardan değildik. Demek ki namaz kılmamak Furkan bizi cehenneme götürebiliyor muymuş? Götürüyormuş. Ayet bak kardeşim. Demek ki biz buradaki ateşe iman ettiğimiz kadar Furkan, Melih ahirete yani cehenneme iman etmemişiz ki bizi ayağımız namaza götürmüyor. Aynı ayak her gün kafelerde Mücahit. Aynı ayak. Her gün kafelerde oturuluyor mu?
Evet, turluyor.
Sıkılıyor mu? Yok, zaten keyif alıyorsun. Aynı ayak bizi ortamlara gençler götürüyor mu? Aynı ayak. Ama bak diyoruz ki Allah var, peygamber var. İman ettik. Anam babam sana fayda olsun ya Resulallah. Seni annemden daha çok seviyorum Allah'ım. Seni babamdan daha çok seviyorum ya Resulallah dediğimiz halde ulan şu ayaklar, her yere giden ayak bizi namaza götürmüyor. Demek ki burada bir samimiyetsizlik var. Demek ki burada iman noktasında bir sıkıntı var. Yanar çıkarız, gider gideriz, yaşlanınca camiye gideriz. Zaten benim babam işte hacı, dedem bilmem ne şeyh bilmem ne. Zaten biz cumadan cumaya gidip tövbe de çıkartıyoruz camide. Bizim Müslümanlar böyle. Ana, namaz kılıyor mu? Abi 3. cumayı kaçırmıyorum diyor adam. Kafada o din. Onun dini öyle. 3 cuma, 3. cumaya abi denk getiririm diyor. Onu kaçırmam diyor. Anladın mı? Duymuş 3. cumadan sonra iman tehlikeye giriyor. Adam diyor ki 3. cumaya giderim abi diyor. Şimdi ulan bu nasıl din? 70'ten fazla ayet. Her gün 5 defa imam bize bağırıyor değil mi Furkan? Hayye alesselah, hayye alesselah. Gelin benim evime kahvaltı hazır mı diyor yoksa haydi namaza mı diyor? Haydi namaza diyor. Bizi Allah'ın huzuruna çağırıyor. Şimdi bizim Furkan bunu duyuyor. Melih de duyuyor. Tamam takılacağız, eğleneceğiz, gırgırımız, şamatamız, her şeyimiz olacak. Genciz, helal dairesinde. Ama bunu duyup Melih Allah seni çağırıyor. Bak birebir Allah seni çağırıyor. Kur'an-ı Kerim'de de yazmış Melih. Diyor ki Melih gel kulum huzuruma gel. Seni bekliyorum. Melih sen gitmiyorsun sabah namazında. Öğlen yine Melih huzuruma gel kulum. Yine Melih yok. İkindi akşam yatsı Melih yine çıkmadı huzura. Hasan yine çıkmadı huzura. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, 5 gün, 6 gün. Melih baban dedi ki oğlum gel dedi Melih gel yanıma gel. Sen de böyle karşı bakışıyorsunuz. Babana baktın şöyle yüzünü döndün. Der Allah Allah çocuğun bir şey mi var? Melih gelsene oğlum yani. Baktın böyle babaya şekil yaptın döndün. Üçüncüde ne der? Ya söver ya döver değil mi yani? Baba yapar. Baba bunu der. Bak baba değil Melih. Lütfen baba değil. Allah diyor ki kulum huzuruma gel. Ben gitmiyorum. Gel kulum huzuruma ben gitmiyorum.
Bu şunu göstermez mi? Aynı babaya, yani düşünsene bir baba çocuğunu çağırıp çocuğu babayı dinlemiyorsa, sözünü dinlemiyorsa ya babasını takmıyordur, ya babasını sevmiyordur, değer vermiyordur değil mi? Bunun için. Aynen Allah diyor ki kulum huzuruma gel, Hasan gel, Özhan gel huzuruma. Hasan gitmiyor. Yani bak biz delikanlı olsak gençler deriz ki haşa Allah'ım ben seni takmıyorum. Ben seni dinlemiyorum. Sen istediğin kadar Kur'an'da 70 tane ayetini yolla. Günde 5 defa imam aracı kıl. Beni huzuruna çağır. Sen beni istediğin kadar çağır. Ben seni takmıyorum. Ben seni dinlemiyorum. Ben senin huzuruna gelmeyeceğim diyemiyoruz. Neden? Gitmemekle de, huzura çıkmamakla da Allah'ım ben seni takmıyorum demek olmuyor mu? Vallahi oluyor. Yani baban gel diyor, sen hiç konuşmuyorsun. Böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, falan yapıyorsun. Baban anlar ki senin beden dilinden anlar ki ulan bu çocuk beni takmıyor, bu çocuk beni sevmiyor. Bir insanı sevip sevmediğini haline de belli edebilirsin. Allah'a bak diyemiyoruz. Allah'ım biz sizi takmıyoruz. Biz sizi diyorum. Allah'ım ben seni takmıyorum. Ben seni dinlemiyorum diyemiyoruz. Ama namaza gitmemekle de bu anlama gelmiyor mu Osman? Geliyor değil mi? Adamsın Osman. Elbette çoğunlukla gençlerin gençliklerini kötüye kullanmaktan ve taşkınlıklarından ve gayrimeşru keyiflerin cezası olarak gelen tokatlardan, bunun içinde hastalık var, bunun içinde musibet var, bunun içinde bela var. Eyvahlar ve ağlamalar ve esefler işiteceksin. Eğer gençliğimizi arkadaşlar Allah'ın helal kıldığı bir çizgide sarf edebilsek, gençlik bizim için gayet şirin ve güzel bir nimeti ilahiye ve tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat olarak ahirete gayet parlak ve baki bir gençlik netice vereceğini başta Kur'an olarak çok kesin ayetiyle bütün semavi kitaplar ve fermanlara haber verip müjde ediyorlar. Peygamber Efendimiz bu gençlik ateşini ne yaptı biliyor musunuz gençler? Bizim gibi gençleri. Heyecanlıyız, hızlıyız. Ne yaptı biliyor musunuz? Tebliğe yönlendirdi. Tebliğe. Gençleri almış arkadaşlar, sahaya koymuş. Bizim enerjimizi insanlara İslamiyet'i anlatmada kullandırmış Resulullah. Bakın evet şu an hızlıyız, ateşteyiz, uçuyoruz, kaçıyoruz, eğleniyoruz. Tamam, güzel. Fakat eğer helal ve haram çizgimiz olmazsa Furkan, Özhan, helal ve haram çizgimiz olmazsa bu yaşta işlediğimiz günahlar ileriye dönük hayatımızı emin olun etkileyecek. Veya o günah üstünde de ölebiliriz. Biraz önce bahsettim. Yani tövbe imkanı olmadan da bir insan ölebilir. O yüzden bu yaşı atlatsak şu 22-23'lü yaşlara kadar, en azından 25'li yaşlara kadar şu ergenlik ateşini bir atlatabilsek 25'li yaşlara kadar, emin olun hayat bir rutin, bir yol çiziyor. Bakın biz size bunlardan burada bahsediyoruz ya. Hemen hayatınıza bunları tatbik edip siz de başkalarına erdem anlatmak zorundasınız. Osman, sınıftaki arkadaşlarına bunları anlat. Ama küfür yok. Tamam mı? Böyle verdiğimiz o değişik örnekleri sınıfta verme. Güzelce sen kendi üslubunca efendi efendi anlatıyorsun, tamam mı? Madem hakikat budur.
Ve madem helal dairesi keyfe kafidir. Arkadaşlar iddia ediyoruz. Bak Gençlik Forever ekibi olarak iddia ediyoruz. Isparta'da bizim kadar eğlenen, hayatı yaşayan, gezen, tozan başka bir arkadaş grubu yok. Yani bak ben size söyleyeyim. Biz canımız sıkılınca gece saat 2'de arabaya atlıyoruz arkadaşlar. Isparta'da şu Sidre Tepesi'nin üzerindeki dağlardan yola çıkıp yanımıza da içmek için gidiyoruz beyler. Yalnız onu da söyleyeyim. Isparta çay içiyoruz tabii oğlum, ne anladınız? Isparta manzarası böyle dağın yukarısında çekiyoruz. Can sıkıntısı gece 2 veya canımız sıkıldı. Ne yapalım bugün? Hadi Antalya'ya gidelim. Antalya'ya gidiyoruz. Ne yapalım? Canımız sıkıldı. Kovada'ya gidelim. Ne yapalım? Canımız sıkıldı. İzmir'e gezmeye gidelim. Bir hafta kamp. Kafa dinlemeye. Ne yapalım? Bowling, bilardo. Ama ne yok içerisinde?
Haram yok.
Haram yok. Bak iddia ediyorum.
Helal dairesi.
Isparta'da en çok gezen, en çok eğlenen genç ekip burasıdır. Canımız sıkıldı, ne yapalım? Halı saha ayarlayalım.
O yüzden buraya gelin artık.
Buraya gelebilirsiniz, o yüzden tavsiye ediyoruz. Ama bak ne yok hayatımızda arkadaşlar? Eğlenebiliyoruz, gülebiliyoruz. Ne yok hayatımızda? Elhamdülillah. Yanımızda kız yok Osman. Rahatız, kafamız rahat. Anladın mı?
Bir alkol yok.
Veya alkolümüz yok. Rahatız. Bize bir sıkıntısı yok. Bir eksiklik vermiyor. Hatta bize kattığı şeyler var. Alkol kullanmamak bir genç için avantajdır. Alkol kullanırsa dezavantaja dönüşmez, dönüşür. Gençliğinden çalarsın.
Sağlık.
Yine haram aşk. İnsanın psikolojisini bozmaktan sonra ne yapıyor? 2 dakikalık lezzet. Kendinizi çek edin gençler. Kendinizi çek edin. Sizin de beraberlikleriniz böyle. Aşktı, muhabbetti. Allah insanın kalbine muhabbet duygusunu koymuş. Eş duygusunu koymuş. Fakat o lisedeki o rezillikleri yaptığın kızı kullanmak için asla verilmemiş. Asla böyle bir duygu değil. Allah'ın verdiği ulvi bir duygu. Resulullah'la Hazreti Ayşe'nin yaşadığı gibi bir duygu. Yani düşün, bir peygamber var, eşiyle yakalanmaç oynuyor arkadaşlar. Anladınız mı? Eşiyle yakalanmaç oynuyor. Ne zaman? Bundan 1400 yıl önce kız çocukların diri diri toprağa gömüldüğü zamanda. Romantizm, Resulullah'a bakacağız. Aşk, muhabbet, evlilik, Resulullah'a bakacağız. Onun hayatına bakacağız ki bizim hayatımız da güzel gitsin. Dünyanın en mutlu evliliği. Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe evlilikleri, Peygamber Efendimiz. Onun için bir saadet. Aşksa aşk, muhabbetse muhabbet, evlilikse evlilik, beraberlikse beraberlik, zevkse zevk. Hepsi helal dairede mevcut. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Gençlik Forever'a gelip gidin. Neden? Neden? Burada abileriniz, kardeşlerinizle bu konuları devamlı olarak konuşursanız eminim ki hayatınızdaki çizdiğiniz yollar Allah'ın dinine, Resulullah'ın sünnetine daha yakın olacaktır. Kendinizi günahlardan, çirkin arkadaşlıklardan, kötü beraberliklerden bu tarz yere gelip kendinizi alıp çekebilirsiniz. Bitiriyorum. Ne diyor biliyor musunuz? Melih ayette ne diyor biliyor musunuz? Çok ilginç. Cehennemdekiler bağırıyorlar Melih. Ayet. Keşke falanı dost edinmeseydim. Yani o falana senin bir kötü arkadaşın varsa Melih veya sen kötü bir arkadaşsan kendini koyabilirsin. Veya seni Melih kıza, harama, günaha kim çağırıyorsa, kumara kim çağırıyorsa, örnek veriyorum Furkan. Anladın mı? Furkan'ı koyabilirsin. Veya beni günaha kim çağırıyorsa Melih, günaha kim çağırıyorsa belki de cehennemde yatan o bağıran sensin. Veya benim, bilmiyorum. Bak ne diyor? Cehennemden bağırıyor. Keşke falanı Furkan, keşke falanı dost edinmeseydim. Çünkü onu dost edinmiş ve sonu nerede?
Cehennemde. Demek ki kötü arkadaş edinmek insanı cehenneme bile götürebiliyor. O yüzden buradan güzel abiler, güzel kardeşler seçin kendinize. Emin olun hayatınıza çok şey katacak. Ve burada onu da söyleyeyim. Salı, çarşamba, perşembe sizlerin de gelebileceği özel dersler var. Yunus Emre abi, Orhan abi ve Bilal. Bilal kardeşim elini kaldır. Bilal kardeşimin derslerine gelebilirsiniz hafta içi. Bu konuları böyle çok daha 8 kişi, yani böyle şu an biz burada oksijensiz solunma başladık ya, öyle değil. Rahat böyle 8 kişi oturuyorsunuz içerideki masalara. Daha böyle masaya yatırır şekilde konuları masaya yatırır şekilde daha net böyle güzel şekilde ifade edilebiliyor. Size de tavsiye ediyorum, yeni gelen gençler gelmeye çalışın. Arkadaşlar sizlerin de haberi olsun. Mutlaka gelmeye çalışın. Suçilisan ettiysek affoluna. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.